Günaydınlar, günaydınlar. İlmek ilmek sabırla hasreti örerken mucize oldu, sevda açtım diyen şifalanan güvercinlerim, hepimize günaydınlar. Sabırla, emekle, dirayetle, sükunetle beklediğimiz her ne varsa mucize olup bizim önümüze çıkabilir diyor bugün gökyüzü durumu. Ay Aslan Burcu'nda ilerlerken Koç burcundaki Neptün ve Satürn'e üçgen dediğimiz şahane açı yapacak. Sabırla beklediğimiz, direndiğimiz, önümüze engeller çıkan zamanında hangi konularda direnerek hayallerimizin peşinden koştuğumuz her konuda mucizeler bizi bulabilir diyor gökyüzü durumu. Aynı zamanda Aslan Burcu'ndaki ayın Plüto'dan biraz zorlayıcı açısı olacak. İçsel dönüşüm, krizle gelen mucizelere açık olun diyor gökyüzü durumu. Merkür'le de kavuşuyor. Egonuz değil, güzellikler konuşsun. Dikkat edin kendinize.